25 milyar borç var, borç. Oyuncu alamıyorsunuz.
Doğru mu bu?
Fenerbahçe'nin 25 milyar lira falan borcu yok. Ama transfer bile yapamayacak kadar borcu var Fenerbahçe'nin. Kesinlikle bu söylem doğru değil. Bir nakit borç var. Varsa banka kredileri, finansal borçlar, varsa sporculara geçmişten borçlar, aldığımız mal ve hizmetlerin karşılıkları, varsa bonservis taksitleri. Fenerbahçe'nin 31 Mayıs 2025 mali tablolarında finansal ve ticari nakit borç toplamı 223 milyon eurodur. Yaklaşık 9,9 milyar lira yapar. 10 milyar liranın altındadır. Burada konuşulan daha büyük rakam olan nedir? O da mali sorumluluklardır. O mali sorumlulukların içinde ne var? Fenerium bir şube açtığında Fenerium'un açtığı şubenin birinci yıl kirasından başka olarak bağımsız ileriye dönük kiraları borç yazılıyor. Yani yükümlülük yazılıyor. O kiralar daha oluşmadı. Fenerium aslında kar ediyor. Elde ettiği gelirle kiralarını zaten ödüyor. Yani mali sorumluluk dediğimiz yükümlülüklerin toplamına ekleniyor bunlar. Ali Başkan'ın alacakları hariç konuşuyorum. Fenerbahçe'nin 31 Mayıs 2025 itibariyle toplam yükümlülükleri 417 milyon eurodur. Bu da 18,4 milyar liradır.
Aziz Yıldırım bırakırken şu anlattığınız ölçüler içindeki toplam borç kaç paraydı?
Finansal ve ticari borcun toplamı nakit borç 381 milyon eurodur Aziz Başkan bırakırken.
Onu esas almamız lazım.
Yani 381 milyon eurodan bu rakam 223 milyon euroya inmiştir.